Profesör Doktor Haydar Baş Bey kendisi ekonomik olarak bir tez hazırladı. Onun hazırladığı tezde Türk tarım ürünleri ve Türk hayvancılık ürünleri sadece Türkiye'ye yetmeyecek. Biz dış ülkelere bile satacaktık. Karşımızda Rusya'nın başında bulunduğu Orta Asya Türk Cumhuriyetler var. Yine Rusya'nın ekonomik ilişkileri bulunduğu İran var, diğer, diğer İslam ülkeleri var. Bunları topladığın zaman yaklaşık beş yüz milyon nüfusluk bir coğrafyadan bahsediyoruz. beş yüz milyon nüfuslu. Eğer Türk milleti hayvancılık ve tarım üreticisi Haydar Baş'ı dinlemiş olsaydı, nohutu para edecekti. Bize yettiği gibi biz beş yüz milyonluk nüfuslu bir coğrafya bu ürünleri satacaktık. O zaman ne olacaktı biliyor musunuz? Ülkemizde en zengin hayvan üreticisi olacaktı. Tarım üreticisi olacaktı. Şu anda halkın nazarında tarım ve hayvancılıkla ilgilenen kişiler en fakir kişi olarak görülüyor. En fakir kişi, en zayıf kişi, en kötü kişi olarak görülüyor.
Kendileri de bunu ifade ediyorlar zaten.
Evet.